Sakın.
Arkandayım.
Kanka ben şu an orayı göremiyorum tam.
Ha tamam. Ben de anlayamıyorum ki şu an. Dur bakayım efendim.
Şu an olması lazım. Map'e doğru yaptım biraz. Aynen şu an map'e göre yaptım. Şu an doğru. Bence atla.
Atladım. Tamam doğru.
Tam adamların ortasına düştüm.
RPG.
Ciddi misin?
La valla. La sevilemiyorum. Lan kim dur. Tam sevledim.
At bir şeyleri seyten.
Tamam. Marksman! Marksman! Eko!
Ciddi misin?
<laughs>
Lan safe'le ya orada safe'le. Direkt abi orada.
Sevilemiyorum, sevilemiyorum.
Lan safe'le o her şeyi çıkar safe'den. Her şeyi çıkar safe'den. Her şeyi çıkar safe'den.
RPG sildim. Silemiyorum.
Lan silme bana. Lan silme silme.
<laughs> Neredesin gel. Aşağı atladım.
Kanka git.
Eko bu sefer çıkarıp gidiyorum. Gidiyorum seyfe gidiyorum. Dur seyfe gidiyorum.
Ya oğlum special karbinini falan safe'den çıkar sil.
Lan yer yok yer. Atla.
Bas. Bas safe var önümüzde. Safe var önümüzde. Bas safe bas.
<laughs> Eko.
Bas safe'e bas. X'e bas.
<laughs> Sevledik.
Ciddi misin şu an?
Bana sikeyim Eko.
Mark.